Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki bin elmas taktiği yapacağız. Çok güzel olacak. Gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu yapmak için ilk önce dükkana giriyorsunuz. En sağa kaydırıyorsunuz. Şu iki bin elmas. Bu koda iki bin slash gem yazıyoruz. Böyle tıklıyorsunuz üç kere dört kere. dört kere daha iyi olur. Tamam. Sonra bunu silip sadece iki bine tıklıyorsunuz. Sonra yapıp tıklıyorsunuz ve destekliyorsunuz. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz buraya. Buradan çıkıyorsunuz. Kulübünüze gem slash iki bin slash free yazıp nokta koyuyorsunuz. Hepsi küçük olabilir. Ben daha önceden şey yapmıştım başka biriyle. Sonra sonra arkadaşlar oyundan çıkıp bir daha giriyorsunuz. Ben hemen yapıp geleceğim. Ve arkadaşlar oldu taktiğimiz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu taktik çok işe yarayan bir taktik. Eğer sizde olmamışsa kanalıma abone olup like atın ve bu videoyu izleyin, beğenin.